Değerli izleyenler, P M G C grup kura çekimlerine hoş geldiniz. Bakalım ilk temsilcimiz Beşiktaş oluyor.
Beşiktaş. Beşiktaş.
Sarıya.
Sarı. Kim geliyor tahmin et. S iki G mi Fireflux mı?
Fireflux.
Ben de Fireflux diyorum. Fireflux geldi.
Olamaz, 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 kesinlikle olamaz.
Yeşile koyduk.
Yeşil grup. Yeşil grup.
Çok kötü, çok çok kötü, çok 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 kötü.
Almış olmasa normalde yeşile geldi, evet.
Yeşile geldi E V P. Yeşile geldi E V P.
Orası fena.
Bak, yeşil grup çok fena olmaya başladı.
O yeşil grup çok fena, fena gerçekten. Bakalım.
Pel'den gelecek ekipler de tehlikeli.
Şimdi sen nane yemedin mi?
A grubunda gözüme çarpan B T R yine Nigma Galaxy var, S iki G var.
Yeşil, yeşil. Evet, yeşil güzel ya.
Yeşil, yeşil, yeşil gerçekten güzel oldu.
Damwon Kia Forest.
Damwon Kia!
Yani herhalde orası gel direkt party hard orası.
Yeşil gruba yine Damwon Kia geldi. Bakar mısın?
<laughs> Orası güzeldi.
Evet, evet.
İçerisi çok güzel. Şampiyonlar Ligi gibi. Pırlantacılar, galericiler.
Ben herhalde temsilcilerimizden sonra en sevdiğim yurt dışında takım Damwon Kia Nova geldi.
Nova geldi yeşil gruba.
Yeşile, ay yeşil inanılmaz. Ne, ağzımı ne açtım ya.
Yeşil gruba Nova geldi.
Güzel güzel. Yeşil yani ya çok garip oldu.
Yeşil gruba Nova geldi. İşler çok karıştı.
Güzel, ben beğendim ya.
Çok karıştı.
H V P, Nova, Fireflux falan.
Baksana.
Yani şey P K inanılmaz.
Sinan bir, bak bir dakika, bir dakika.
İnanılmaz.
Alpha yedi, P K, Vampire, S T A, Nova, Fireflux.
Çok eğlenceli olacak.
Çok.
Yeşilin bir tık daha zor oldu herhalde. Tartışılmaz diye düşünüyorum.
Ama şunu da söylemek istiyorum Sinan. Şimdi her bölgesinde kendini kanıtlamış ekipler olduğu için.
Ya tamam tamam da ama şimdi bak Damwon Kia'ya bakıyorsun, kendi bölgesinin birincisi bak, tamam mı?
Sinan biliyorum. Tamam anlatma biliyorum.
Nova'ya bakıyorsun.
Ben birazcık yumuşatmaya çalışıyorum.
Yumuşatma. Burada yumuşatacak bir şey kalmamış artık.
Tamam kan...
Hepsi kendi bölgelerinin en iyi takımları yani. Onlar için oyna babam oyna.
İleri gittiğimiz zaman da hep beraber topa doğru bam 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 gideceğiz ve oynayacağız.
Bizler için izle babam izle, bizim için de anlat babam anlat olacak galiba.
Gidi babam izle. Anlat babam anlat.
<laughs> Aynen.
Dünya Şampiyonası kuralları belli oldu ve yanımda Fireflux Espor'dan Solkay var. Onunla birlikte güzel bir röportaj yapacağız. Nereden başlıyoruz? Tabii ki hedeften. Dünya Şampiyonası'ndaki hedef nedir Solkay?
Dünya Şampiyonası'ndaki hedefimiz abi başlangıçta bu takımı kurarken de e, istediğimiz bir şey şampiyonluk.
Her zaman şampiyonluk diyorsun. Ödül havuzu ile ilgili düşüncelerin neler?
Ya ödül havuzu bence e, güzel. Sadece final tarafında e, lige fazla verildiği için az bir gözüküyor.
Hı hı.
E, genel olarak ligin ödül havuzu güzel bence.
Rakiplerinizin durumunu analiz etmeye başladınız mı Solkay?
E, genel olarak zaten takımları e, az çok biliyoruz.
Hı hı.
P M V I'dan olsun, kendi bölgelerinden olsun. E, rakiplerimizi öncesinde izlediğim takımlar genel olarak.
Peki sizi en çok zorlayacak takım sence hangisi grup aşamasında?
Grup aşamasında e, genel olarak rotas- rotasyonlarımız e, kesişecek. Alpha yedi, Navi, o yani X Navi, o early'nin kazananı kim olacak bilmiyorum ama genel olarak erken rotasyonlarda falan karşılaşma ihtimalimiz yüksek.
Ve yanımda Fireflux Espor'dan Lats var. Peki sizce ölüm grubu hangisi? Bu grubun da favorileri kimler?
Bana göre en zor grup B grubu. Herkese göre de öyledir.
Hı hı.
Daha önce çok fazla birinciliği oynamış takımlar var. Biz dahil. Çoğu takım, hani on iki takım falan neredeyse. O yüzden B grubu.
O zaman yine güzel bir soru soracağım. Daha önce bunu çok kez yaptın. Dünyanın en iyi takımlarına karşı oynadın. Ve bunu bir kez daha oynamak nasıl bir his?
Çok güzel bir his ya. P M G C'yi bir sene kaçırmıştık.
Hı hı.
Çok özledik.
Grubunuzda bulunan diğer takımlara ne demek istersin burada?
Dikkat etsinler. Türk'ün gücü.
Güzel. Güzel cevap. Şu ana kadar aldığım en iyi cevap da diyebilirim. Ve yanımızda Fireflux'tan Soulless var. Dünya Şampiyonası'nda nasıl bir oyun planlıyorsunuz? Dünyanın en iyi takımları arasında oyun oynamak sizin oyun planınızda değişikliklere sebebiyet verecek mi?
Bakalım rotasyonları değiştireceğiz tabii büyük, büyük ihtimalle. Çünkü farklı takımlar, farklı e, rotasyon stilleri atıyorlar. Türkiye gibi değil ya da Avrupa gibi değil. E, her ülkeden var. E, ona göre bakalım mainleri kararlaştırdıktan sonra e, artık alırsak yüksek ihtimalle değiştireceğiz rotasyonları da diye düşünüyorum.
Hı hı. O zaman taraftarlarınıza ne demek istersiniz?
Yani bu zamana kadar bizleri desteklediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun. Şey yapmayın yani, desteklerinizi esirgemeyin, hala devam yani, biz buradayız.
Ve her zaman dediğimiz gibi ne diyoruz? Dünya Şampiyonası'nı beklemede kalın.